Demek beşinci şifreyi bulmak için önce kendine bir çırak bulman gerekiyor.
Evet ve de sonra ona sihir yapmayı öğreteceğim. Sonra da onunla birlikte şifre tahtasını bulacağız. Tahtanın üzerindeki şifreleri birleştirip aile sırrını çözeceğim.
Oh, ölme şeyim ölme.
Aynen. Ve ne yapacağım, ne edeceğim konusunda da hiçbir fikrim yok.
Ee, Ferit'in huyudur. Son soruyu illaki çok kazık sorar.
Bir kere ben sihir yapabilecek çırağı nereden bulacağım? Hadi buldum diyelim. Sonra ona nasıl öğreteceğim bunu?
Karşıdaki evde oturan bir kız var. Zeki birine benziyor. Bir dene istersen becerir belki.
Ee, anladın mı ne yapman gerektiğini?
Evet.
Hı, şimdi suyu bardağa dolduracaksın.
Tamam.
Hadi bakalım. Aa, nereye kayboldu?
Bilmem.
Ayşegül'cüğüm. Halanlar evde mi? Kurabiye yapmıştım da.
Şey, e... Eyvah! Aa, nereye gitti bu sürahi?
Ayşegül.
Selim?
İnanmayacaksın ama bu sürahi bir anda kafamın üstünde belirdi ve beni sırılsıklam etti.
Yok yok olmaz. Vazgeçtim. Ee, en iyisi biz buna yarın karar verelim. Hadi yatalım biz, yatalım.
E benim de üstümü örtseydin, hava soğuk yani.
Senin tüylerin var.
Aman iyi iyi tamam, yatak sana kalsın. Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül kalk kalk! Eve kuş sürüsü saldırdı.
Bu ne ya? Aa! Ya bu guguklu saat neden burada ve niye susmuyor? Of! Melda hala! Melda hala! Oh be nihayet. Mel... Melda hala!
Ay Ayşegül'cüğüm kusura bakma ama bu Selda halanın tatilden gelirken getirdiği guguklu saatin sesine tahammülüm yok.
Benim de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.